Selahattin Demirtaş'tan Bülent Arınç'a yalanlama. Onurumla başım dik girdim, öyle de çıkarım. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, kendisinin Erdoğan'la görüşmek istediğini iddia eden eski Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Bülent Arınç'a isim vermeden tepki gösterdi. Demirtaş paylaştığı mektupta bundan sonra kendi avukatları ve arkadaşları hariç siyasetçi ve avukatlarla görüşmeme kararı aldığını duyurdu. Tutuklu eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş 22. dönem Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanı Bülent Arınç'ın kendisini Edirne cezaevinde ziyareti sonrası Erdoğan ile görüşüp size karşı kin duymuyorum demek istiyor açıklamasının ardından el yazısıyla bir not paylaştı. Demirtaş, beni çok zorlayan şey imasında dahi bulunmadığım sözlerin, düşüncelerin bana mal edilerek dışarıda kamuoyuna aktarılmasıdır dedi. Demirtaş'ın cezaevinde yazdığı mektup şu şekilde: 9 yıl boyunca suçsuz yere bir hücrede tutulmanın bin tane zorluğu vardır ancak halkın özgürlüğü, demokrasisi ve barış mücadelesinin bir parçası olmak tüm zorluklara karşı dayanma gücü, çoklukla irade sağlar. Beni en çok zorlayan şey ise imasında dahi bulunmadığım sözlerin, düşüncelerin bana mal edilerek dışarıda kamuoyuna aktarılmasıdır. Bunu yapanların niyetini sorgulayacak değilim fakat şunu herkes bilmeli ve emin olmalıdır. Ben buraya onurumla başım dik girdim. Onurumu kimseye çiğnetmeden ve yine başım dik çıkarım veya burada ömrümün son gününe kadar kalırım. Benim için bunun alternatifi yoktur.